Kurmak kalbini... isteyen yani eski İzmir valisinin Diyarbakır'a sürgün yolunun görünmesi. He, abi bu söylemeyi unuttum ya. Abi şu İzmir valisine bir telefon açtırsan da abi bizim oraları biraz e, şey yapıyor adam. Yani yıkmak mutmak, falan diye işte bir şeyler yapıyor. Hıh. Hmm. falan diye işte bir şeyler yapıyor. Hıh. ile ilgili falan. Onu biz zaten mahkemeye gittik. Onu birinci dereceden üç yüz dereceye çevirmek için e, müracaat ettik. Orada zaten birinci derecelik bir şey yok yani. Bir tarihi eser yok. Bir şey yok. yani bir haber atarsan inşallah. Nereden çıktı bu? Valla bilmiyorum işte. Orada herkes bir şey karıştırıyor. Şey Erdoğan Bayraktan'ın dediği gibi her şeyi Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla yapıyor. Abi bu tamam. Çevre ve Şehircilik Bakanı var Erdoğan Bey. Evet. Ee, abi ona bir şey iletilirse çok iyi olur. Burada e, Çevrecilik İl Müdürü var. E, ona bir ihtiyacımız var bizim. Bu Ur Urla Kaymakamı ona gidecek. E, bu mahkeme için onların bir şey yapması lazımmış. Erdoğan Bey'e bir söylerseniz çok iyi olur tamam. abi olur mu? Tamam. Tamam mı? Tamam. tamam. Peki ben Paracık'ını göndereceğim şeye, Urla Kaymakamı'na. Herhalde bugün yarın görürsünüz son toplantılarda. Kim ben onu yarayayım da yurt dışında bir inşallah. abi. Allah razı olsun. Yarına yanıma selam söyle. Allah razı Allah razı mübarek Allah razı olsun. Allah razı olsun. 21 Temmuz 2013 tarihinde Recep Tayyip Erdoğan'ın Kalyon Grup Öncülüğündeki konsorsiyumun Sabah ATV yayın grubunu satın almasına karar verdiği Kısıklı'daki evinde grubu devralacak çakma şirket Zirve Holding'in başına koymayı planladığı Ömer Faruk Kalyoncu'nun da görüşmede hazır bulunduğu, görüşme sonrası konunun net olarak ortaya çıktığına dair ilk görüşme. Celal Koloğlu'nun Binali Yıldırım'la bir araya gelerek görüştüğü ve bu görüşmede Başbakan'ın talimatı gereği ATV sabah konusunun bir şekilde halledilmesi gerektiği ve konunun takibinin Binali Yıldırım'a verildiğine dair. Müşvet Havuzu'nun başlangıcı. Binali Yıldırım'la yapılan görüşmenin anlatımı. Mehmet Cengiz, Celal Koloğlu görüşmesi. Konuşamadım abi işte şey demedim ya yani. Nihat abi yurt dışına çıkmış. Bakan Bey niye çağırıyor ki? E çağırıyor ki yarın gel sen konuş onu da çağır abi. Zaten belki çağıracak zaten şimdi ya Perşembe günü şeyle bir görüşeyim diyor. Beyefendiyle ne be efendim zaten nasıl bir plan yapacaksak zaten bana görev verdi diyor. Ha? Bana görev verdi ben halledeceğim diyor. Tamam ben sana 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 yedim, ne konuştu ne diyor? Yani Valla ben abi dedim yani ne dedim yani ne iş edersen bile böyle bir 40 yılda bile bir görev verilir diyor sizlere de yani. Bunu yapmaz lazım diyor. Bunun şeyi yok diyor kaçan tarafı yok diyor. Ben dedim ne emir verirseniz biz de elimizden geleni yaparız diyor. Ne diyeyim abi? Ben bunu sordum. Başka ne diyeyim abi söyle. Ama bu şey zaten mesela bir konuş da bu da bu da bu da Osman Kavala değil. İki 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 kısım diyor. İki ayrılmış diyor. Bir yani. diyor işte bir tarafta A T, TV var bir takım şeyler var. O benim de bir T TV A haber var diyor. Onu biliyorum. Yani, bilmiyorum. yani iki ayrılmış bunu diyor. Bir, öyle de böyle anlayacak. Başka bunu diyor. Sıkıntı da yok diyor. Anlayacak demiş. Ne diyeyim abi yani diyecek bir şey bırakmadı ki iş adamları kaz gelecek yerden tavuğu esirgemiyor. Hayrettin Uzaltın, Mehmet Cengiz görüşmesi. <gülüyor> <gülüyor> ne yiyorduk akşam ya? Her gece bir gece iki tane daha yapalım biliyor musun? Abi sen, sen hiç bir şey değil ki Hayrettin, gözünü seveyim ya. Ama dün anladım ki bakan beni seviyor abi ya. Sevda, Hakan'la uh, ne dokunmuştu ya? Öyle mi dedi? Evet, çok efendi bir adam dedi. Hadi razı olsun. Ya bakan adam mı? Ama en iyi tarafı istiyor ama yedi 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 deyince biraz şok olmadı. Gayet rahat karşıladı. Farkında mısın? Tehir için mi? He? Tehir için. çocuk. Ya ne yapacağız abi işte. Ama hani, o yedi telleri. <laughs> ya sen, ben sana bir şey diyeyim. Burada en, en, az sen geçtiğinde niye de konuşuyorsun her etin ya? Evet. Ya bu para bizim için sırtta her ya. Doğru, doğru doğru. Gözünü seveyim ya. ya. Zaten iki şekilde de yok diyemedim. Bir de onun işimiz de var. ...kalıştık değil mi... Bir, bir, ...bir hafta sonra gayet mama ha. <laughs> ...kim ne kadar rüşvet verdi... ...Nuriye Uzalt'ın... ...Fahri Çakar görüşmesi... ...ee bu şey var ya... ...hani... ...Limak'ta Nihat Özdemir... ...evet... ...hani sana demişti ya... ...gaz kap kapalı konuşayım... ...tamam... Ee, ...115-125'e kadar yardım ettiğini falan söyledi de... Evet. Evet, evet. evet ne kadar yardım etti? 125 mi 115 mi? Olabilir beyim. Yani tam değil ama 115'te 125 arasında yani onu çok iyi diyor. Milyon değil mi? Evet evet milyon milyon. Çok büyük bir evet. ham. Limak değil mi bu şey? Limak e, limak limak limak. Bakan'a hesap vereceğiz. Nihat Özdemir, Mehmet Cengiz görüşmesi. Ben cenaze... Ben bana tamam, lazım şu kardeşim ya. Bana, bir yapayım. bana, ya, bana de bana yatağı... Ben eve geldim ne oluyor? Hanımım bana kimse mi izliyor? Ben doğru böyle söyledim yatağa girdim. Sabah uyandım ya. Ya bak buna mı geldin ya? Ya dün ben... İşkence ya... Hakkında böyle... ya Allah'a fakir miyim ya? Ya çok bir çok... de tebessü insanlar ya. biz engini falan bir de meneşliğini bir de ki bu işi bitirelim diye. Tamam Tamam ben yarın bakana işte bitirin ki ben başlayayım ki bitirdim diyeceğim ya. Yani. yarın beni gelip çağıracak. Ben de şimdi anlayıp çağırdım geliyor. Türkiye'de yer yerinden oynar. Nihat Özdemir, Mehmet Cengiz görüşmesi. Allah'ım olsun diye adam ya. Evet. Türkiye'de yer yerinden oynar ya. Bunlar farkında değiller ya. Sızık kara ya. Yani öyle kızmışım ki ya ben bir anda resmen <laughs> çekebilirim yani. Anam aradım olsun. O haldeyim ya. Yani. İnşallah rahattan bir problem çıkmaz. Yok şimdi Ömer Çağrı'nın geliyor. Biz de o kadar keriz değiliz verilmesi gerekiyor ki veriyoruz. O parayı yolda bulmuyoruz ya. Hayrettin Özalt'ın Mehmet Cengiz görüşmesi. Ya abi biz bir şey söyleyeyim şimdi. E, e, o zaman şöyle bir şey oluyor Mehmet Bey yanlış anlama da. Yani sanki ben <laughs> onu saygısız almış oluyorum anladın mı? E biz de kendimiz değiliz. Vermez gerekiyor ki veriyoruz. Ya para kadar e. bulmuyoruz ya. Evet hey, tabii canım. Yani sana ne kadar para sahip olduğunu bilmiyorum baba. Bilal Erdoğan şifreli konuşuyor. Paraları mı takip ediyor acaba? Bilal Erdoğan, Mehmet Cengiz Görüşmesi. Merhaba Erdoğan, Erdoğan. Hani geçen e, size geldiğimde bu e, Mekke'deki meselenin sürücüyü anlatmıştım ya. Evet. E, onun toplantısını 15 Kasım'da takip edebilir miyiz Mehmet Bey? Yani ee, yaparız yaparız. Ben de diyor ben de diye gözünü seviyor. Bana beni kapis yapıyor. Ya ben de şey ben de konuşuyordum ya. Hayır ben ne oldu ne kapis yaptı? E, Valla kapis yapıyor bana. Üzüyor beni üzüyor. Ya şu şeyi, bu son ne diyoruz bir herkes bitirmiş işine. O, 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 o işi toparlıyorum ben şimdi. Ben de ben, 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 ben de işi bir adam. Tamam. İş adamları beyefendiyle işi bağladılar. Ağzı kulaklarına varıyor. Mehmet Cengiz Celal Kodoğlu görüşmesi. Akşam e, bu yani hiç merak etmeyiz. Ya, hakikaten bu adam bambaşka bir adam ya. Doğru doğru abi. Valla abi. Abi sen ya. görüştün, görüştün bir numara değil mi? Şey yok. Şey var bizim e, bakıyor, ya. Bizim tamam tamam. Ya, ya, o, adam, şey... adam, o adam öyle de abi adam hakikaten. E, ama evinden yetki kaldı ya. Tamam tamam. Doğru, doğru. Yoksa merak etme merak etme. Tamam tamam. Yani abi. o bizi e,

baba hırsız oğlunu korumak için başbakanlık makam aracında yanında gezdiriyor. Bu babaysa doktor bulamadığı için ölen 3 yaşındaki oğlunu çuval içinde köyüne taşıyor.